Bir tane eşek zeytini yiyebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki yavrum. Aç bakayım ağzını. Oh, aferin sana.
Hop.
Kızım bırak artık şu kamerayı hadi. Sinan alsana.
Gel. Gel. Sen benim yerime geç. Geç, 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 geç.
Yemeğini yemek çekeceğim diye görüyorsun.
Gel gel şundan.
Hı.
Ye yemeğini.
Aferin.
Aç kalıyor sonra.
Güzel miymiş eşek zeytini?
Çok komiğine gitti canım.
Kıkırlar öyle. Ben bir Sinan'a bakıp geleceğim. Siz devam edin.
Bir şey istiyor musun Burcu? Salata verelim mi? Ha?
Sinan, istemiyorum. Gidecek sağa sola anlatacak sonra gelinim şöyle olmuştu, böyle olmuştu, kurşun döktürdüm bilmem ne düzeldi diye.
Ya paranoya yaklaşma be. Allah Allah. Ayrıca onun kendi inancı yani. Ne var? Saygı duy biraz.
Ne inancı ya? Hurafe bu.
Bu evdeki her şey hurafe değil mi zaten?
Ne oldu Sinan bu evde? Ne demeye çalışıyorsun sen? Ne oldu Sinan bu evde?
Gel, gel, gel.
Arkadaşlar gelmiyor musunuz? Aşağıya bekliyorlar sizi.
Ben ikna edemiyorum. Ediyorsanız edin, inelim.
Ceyda, bana da oldu.
Ne oldu? Geçen gün anlatmadığın olay mı? Ne oldu?
Hayır, daha kötü bir şey. Siz burada yokken çok korkunç bir şey oldu.
Hem de ikimize birden.
Arkadaşlar ne oldu?
Ceyda sana yemin ediyorum. Gerçekten korkudan ölüyordum. Şurada biraz önce koridorda görünmeyen böyle bedensiz bir şey beni boynumdan tuttu. Sana da gösteremedim. Baksana şu halime.
Çekimleri izlesen başka şeyler de var.
Sinan niye bunlardan haberim yok?
Ya ne? Ben anlatacaktım yani. Etkileniyorsun.
İyi şimdi kurşun döktürünce düzeliyor mu her şey peki?
Ya, tabii ki düzelmeyecek ama bak Meral teyzenin dediklerini yapalım, gönderelim şunları, tamam mı?
Tamam. Ben iniyorum. İkna ederseniz siz de gelin.
Ceyda'cığım.
Bak Ceyda, gerçekten söylüyorum. Bu ev çok tehlikeli. Hadi şimdi şu işi bitirelim. Sonra karar veririz ne yapacağımıza.
Ceyda. Hadi Ceyda.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil nas. İllezi yuvesfî sudurun nas, minel cinneti ven nas. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Benim elimle değil, senin elinle ya Rab. Ali'den olma, Necla'dan doğma Ceyda kızımızı sen kurtar ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kem gözden, kem sözden, şeytan dili düşmandan korur mübarek Allah'ım la. Abla bu çok fena be.
Değil mi?
Oo. Bak, bak, bak. Abla tırnaklarını görüyor musun? Bak. Bak, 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 bak. Sanki böyle dışarı çıkartmış tırnaklarını gördün mü? Oo. Şu, sanki başı gibi bak. Sanki köpek başı gibi sanki.
Allah.
Abla biz bir de bunun göbeğine dökelim ha. Ha bir de göbeğine dökelim bunu nasıl gelmişken.
Göbeğine mi?
Dur bakayım.
Olur, olur. Tamam peki.
Dur bakayım.
Kızım, kızım hadi uzan bakalım.
Göbeğine dökelim.
Bir de göbeğine bakacağız. Hadi bakalım.
Şöyle bir uzan kızım, uzan. Ha. Hazır gelmişken bir de göbeğine dökelim.
Uzan bakalım. Uzan bakalım. Uzan, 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 uzan.
Yat kızım, yat, yat, yat. Korkma. Bismillahirrahmanirrahim. Uzat, uzat ayaklarını da uzat şöyle. Uzat yavrum, uzat. Ha, uzat. Koy abla şöyle.
Şöyle mi yapacağız?
Şuradan sıkı tut kızım.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Abla şuradan iyice tut.
Tamam.
Hadi bakalım. Hı.
Dur oğlum dur. Dur daha bitmedi daha dur.
Evladım dur, sakin ol, korkma.
Dur sakin ol yok bir şey.
Dur bir de göbeğine dökelim bak hepsi bitecek. Dur sakin ol sen, otur orada.
Anne nasıl sakin ol?
Tamam tamam tamam. Tamam sakin ol.
Sakin olun Özgür, sakin olun, sakin olun. Siz de sakin olun. Tamam. Abla Meral abla gözünü seveyim.
Tamam yok bir şey yok.
Dur yavaş, tamam bir dakika. Panik yapmayın.
Tamam hadi oldu oldu hadi bakalım.
Tamam tamam.
Çabuk ol biraz.
Benim Ceyda yarın hastaneye yatırmaktan başka çare gelmiyor aklıma Zafer.
Abicim hastaneye gittiniz. İlaçlarını kullandı. Hepsi halledildi. Zaten şu anda psikiyatrik amaçlı tedavi görüyor.
Çocuk çok kötü etkileniyor, bildiğin gibi değil.
Şu dabbe ve cinler meselesini düşündün mü hiç?
Ya düşündüm düşündüm de çıkamadım ki ben işin içinden.
Niye?
Ne niye? Bir bağlantı kuramıyorum ki onlarla.
Oğlum sana kapı gibi delil gösterdim.
Ya Zafer sen bunların ne anlama geldiğini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ya ben araştırdım, anlatayım sana. Bak şimdi Murder'ın M'si oluyor, Mason'un M'si oluyor. Ne bileyim Mısır alfabesinde bilmem ne, İngilizcenin 13. harfi. Yani saçmalayıp durdum, hiçbir sonuca varamadım ki.
Tamam da ben de köyde her yerde aynı işaretten gördüm. Yani oradaki herkes de aynı problem. Yani uyku, uyur gezerlik, rüyalar, cinnet, kabus.
Ya Zafer Allah aşkına tamam ya.
Yani bütün bunlar tesadüf olamaz değil mi?
Ya tamam olamazsa o zaman bana bir sonucunu söyle. Konuşuyoruz konuşuyoruz da ne?
Aysun biriyle görüşmüş.
Kimle?
Şimdi anlatır.